Hı.
Ee, Yeliz Bulut e, iyi akşamlar dilemiş. Biz de iyi akşamlar dileriz kendisine. Ben özel sektörde çalışmaktayım. İki ay önce kısa çalışma ödeneği alan yarı devlet, yarı işveren ödeneğinden yararlan, yararlandım. İşveren on beş günlük ücretimi aldım. Pardon, şurada işveren ödeneğinden yararlandım. İşverenden on beş günlük ücretimi aldım ama işkurdan alamadım. Ücretimi ne zaman alabilirim demiş. Nasıl alabilirim demiş.
Kısa çalışma ödenekleri e, her ay bakan tarafından açıklanıyor. Bakanımız tarafından ödeme tarihleri. E, Şubat ayı e, ödemelerini genelde işte Şubat ayının son haftası ya da Mart'ın ilk haftası şeklinde e, ödemeler gerçekleştiriliyor. Henüz daha Şubat ayını kastediyor anladığım kadarıyla Yeliz Hanım.
Büyük ihtimalle.
Şubat ayı Şubat ayının ödemelerini muhtemelen Şubat ayının sonu ya da Mart ayının başı gibi yapılacaktır. Onunla ilgili dediğim gibi bakanlık sitesini takip ederse e, Zehra Hanım e, Twitter'dan ya da bakanlık sitesinden bunu yayınlıyor. E, ödeme tarihini oradan takip ederek e, işverenin de başvurusunu yapmışsa e, kısa çalışma ödeneğini alacaktır.